Herkese merhabalar. Evde Kal, Sağlıklı Kal kampanyası kapsamında hazırladığım balkonda mini sera yapımı videosu ile karşınızdayım. İskelet kısmını plastik borulardan hazırladığım sera için 20 milimlik plastik boru tercih ettim. AliExpress üzerinden satın aldığım mavi renkli bağlantı aparatları olan 3 yollu ve 4 yollu köşe bağlantıları geçmeli aparatlardır. Taban kısmı için 3 yollu köşe bağlantısına balkona uygun kesim yaptığım yatayda 110 ve 90 santim ile dikeyde 65 santim borularla birleşimleri sağlayarak çerçeveyi tamamladım. Çatı kısmı için her köşeye 4 yollu bağlantı aparatının montajını yapıyorum. Böylece üst çerçeve tamamlanmış olacak. Şimdi çatı kısmının montajına geçelim. 45 derece açılı bağlantı aparatı ile açı oluşturarak boruların montajını yapıyorum. Çatının alın yüzü hazır. Taşıyıcı mahya için 3 yollu bağlantıya uçtan uca gelecek şekilde plastik borunun montajını yapıyorum. Artık seramızın iskelet kısmı tamamlanmış oldu. Oluşturacağımız seranın yüzeylerine şeffaf naylon brandayı 5 santim mesafe kalacak şekilde kesimlerini yapıyoruz. Kestiğim brandayı yan yüzeye uygun şekilde güçlü yapışkan özelliği olan gri tamir bandıyla boruya kıvırarak ve yeterli gerginliği oluşturacak şekilde yapıştırıyorum. Yeteri kadar bant yapıştırarak yüzey kaplamalarını tamamlıyorum.
Bırçık.
Arka yüzü sabit, ön yüzü açılıp kapanacak şekilde tasarladığım seranın açılır kapanır mekanizması için mıknatıslı çanta çıt çıtı kullandım. Bu mıknatısları iskeletin yan yüzeylerine gelecek şekilde brandaya montajladım. Mıknatısların sayısını isterseniz artırabilirsiniz. Şimdi ön, arka ve çatı kaplaması için tek parça halinde kestiğim brandayı kullanacağım. Yapıştırma işlemini tüm yüzeylerde yeteri gerginliği oluşturacak şekilde yapıyorum.
Ayrıca brandanın açılır kapanır kısmına ağırlık oluşturması için boru yapıştırdım. Ve artık seramız hazır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de balkonda taze sebzeler yetiştirerek karantina günlerini değerlendirebilirsiniz. Son olarak eğitici, etkinlik dolu çocuk kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.